Merhaba, ben Nesrin İçli. Business Channel Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Konuğumuz fizyoterapist Sinan Kaya. Hoş geldiniz Sinan Bey.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki e, cümlelerime başlamadan önce buraya davet ettiğiniz için nazik davetinizden dolayı size ve ekibinize çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Rica ederiz.
Fizyoterapist Sinan Kaya, e, İstanbul Gelişim Üniversitesi İngilizce Fizyoterapi ve Rehabilitasyon lisans eğitimimi tamamladım. Lisans eğitimim boyunca çeşitli kurslarda, seminer ve eğitimlerde görev aldım. Daha sonra değerli hocalarım, değerli meslektaşlarım, değerli stajyerlerimiz ve değerli arkadaşlarımızla birlikte pek çok faaliyetlerde bulundum. Çeşitli hastaneler, çeşitli rehabilitasyon merkezleri ve sağlıklı yaşam ve sağlıklı sağlık kuruluşlarıyla birlikte çalıştım. Ve bu şekilde kendi mesleki gelişimimi tamamladım.
Çok güzel.
Şu anda da klinik açma için çalışmalarımızı yürütüyoruz ve yakın zamanda faaliyette bulunacağız.
Çok güzel. Peki fizik tedavi nedir? Kimlere uygulanır? Biraz anlatır mısınız?
Tabii ki fizik tedavi bir bireyin yaşam kalitesini korumasını ve gelişmesine sebep olan sağlık, uzman sağlık alanıdır. Fizik tedavide temel amaç bireyin hareket ve egzersizlerle, çeşitli ekipmanlarla birlikte bireyin sağlıklı yaşamına en kısa sürede dönüşünü hedefler. Ve bu süreçte devamını ve sürükleyici olması çok önemli. Ve bu şekilde de bu süreçte devam etmesini sağlar. Fizik tedavi sağlıklı bireylerde de hastalıkların, evet, hastalıkların önüne geçmesini sağlar ve hastalıkların oluşmasına engel olmasını sağlar.
Sporcularda mesela. Çok önemli.
Kesinlikle.
Peki siz fizyoterapist olmaya nasıl karar verdiniz? Bir kırılma noktası yaşadınız mı?
Şöyle, her çocuk gibi küçükken bana da soruldu, ne olmak istersin, kendini nerede hayal ediyorsun diye. Ben hep beyaz önlüğün içinde kendimi hayal ettim ve hedeflerimi de bu şekilde tuttum. Ama e, lisans öğretim boyunca e, gördüm ki beyaz önlüğü giymek değil, içindeki manevi boyut önemli.
Tabii.
Ve bu şekilde mesleğime sımsıkı sarılıp faaliyetlerde bulundum.
Ne güzel. Şahane, çok kutsal bir meslek gerçekten, şahane.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki uzmanlık alanlarınız nelerdir acaba?
E, lisans dönemim boyunca e, pek çok alanda faaliyet gösterdim. Çeşitli rehabilitasyon merkezleri, sağlıklı yaşam merkezlerinde ve hastanelerde görev aldım. Fakat şu an çalıştığım firmalar ve e, çalıştığım hastalarımla genellikle ortopedi ve nöroloji alanlarında aktif bir şekilde görev alıyoruz.
Çok güzel. Ee, peki hastalar size nasıl ulaşabilir acaba?
Google arama motoruna fizyoterapist Sinan Kaya yazdıklarında veya anlaşmalı olduğumuz kurumlarda kurumsallık danışmanlık hizmeti veriyoruz. Buradaki iletişim numaralarından, e, pek çok hastamız bu şekilde ulaşıyor. Bunun haricinde internet web sitemiz, sosyal medyamız, e, buradan da hastalarımız bizlere ulaşabilirler.
Evet, e, bir tanesini iletebilir misiniz şu an en kolay olanını?
Tabii Instagram'da fizyoterapist Sinan Kaya yazıldığında, e, bana ulaşabilirler.
Oradan.
Evet, yaptığımız faaliyetleri de görebilirler.
Evet. E, peki kurumsal e, danışmanlık hizmeti alanlarınız nelerdir acaba?
Şöyle, e, şu an yaklaşık beş firmayla anlaşmamız bulunmakta. Bunların içerisinde bir hastane, iki huzurevi, üç tane de sağlık turizmi yapan, e, firmalarımız var. Sağlık turizminde genellikle ortopedi alanında çalışıyoruz. Bel boyun fıtıkları, e, ve ameliyat öncesi ve sonrası fizik tedavi. Onun haricinde, e, boy uzatma ameliyatı yapıyoruz. Hem fizik tedavisini, öncesinde fizik tedavisini ve sonrasında hareket kısıtlılığı ortaya çıkmaması için, sağlıklı bir şekilde uzaması için fizik tedavi alıyorlar hastalarımız. Bunun haricinde geriatri, yaşlı bakım, e, nörolojide, e, birçok alanda faaliyet gösteriyoruz. Genel fizik tedavi diyebiliriz.
Evet. Boy uzatma işlemi hakkında biraz daha detaylı bilgi verir misiniz? Hangi yaşlarda oluyor, nasıl oluyor?
Boy uzatma ameliyatı genel olarak kemik yapısına bağlı, e, herhangi bir engel olmasına karşılık, e, sürdürülebilir. Burada alt bacak ve üst bacak olmak üzere femur ve tibiadan toplam on beş santimlik bir uzama oluyor. Tabii ki hastadan hastaya değişkenlik gösterebiliyor. Bu süreç zor ve ağrılı bir süreç. Onun için, e, biz fizyoterapistler olarak, e, bu süreçte hastalarımızın yanında, e, hareket kısıtlılığı olmaksızın normal hayata en kısa sürede dönüşünü sağlıyoruz.
Hangi yaş grupları arasında olabiliyor?
Genellikle on sekiz büyüme, kemik büyüme yaşını geçmiş hastalarımızda veya cücelik olan hastalarımızda, e, öğrenim görüyor.
Evet, yani e, ileri yaşlarda da olabiliyor.
Olabiliyor. E, tabii ki kemik yapısına bağlı değişebiliyor.
Ama erken, evet, değişebiliyor.
Onun için, e, bir testlere tabi tutuyoruz.
Evet, uygulanması. Hı hı.
Uygun görülmesi takdirinde devam ediliyor ve yapılabiliyor ameliyatımız.
Tabii, çok güzel. Peki bahsettiğiniz hastalıkların tedavi süreçleri nasıl işliyor ve nasıl bir yol izliyorsunuz?
Şöyle, her hastanın tedavi süreci farklı oluyor. Bazı hastamızda on on beş, bazı hastamızda otuz seans, e, bir birlikteliğimiz oluyor.
Burada örneğin bir bel ağrısı yaşayan bir hastamız kliniğimize başvurduğunda, bize geldiğinde önce ağrının temel olduğu noktayı, bölgeyi bulup arkadaşlarımızla değerlendirme yapıyoruz. Bunun yanı sıra kişinin eski sosyal çevresi, çevresel faktörlerini göze alarak bir tedavi protokolü yazıyoruz. Buna göre tedavi protokolünde hastayı bilgilendirip fizik tedavide yapılacak şeyleri söylüyoruz. Onun haricinde fizik tedavimize genel olarak devam ediyoruz. Çeşitli ekipmanlarla, çeşitli ağrının olduğu yerlere e, manuel olarak, manuelterapi olarak ve çeşitli elektroterapi cihazlarımızla müdahale edip daha sonra hastayı ağrısız bir şekilde e, hastanemizden veya kliniğimizden çıkartıyoruz.
Evet. Peki mesleğinizin zor yanları ve keyifli yanları nelerdir? Biraz anlatır mısınız?
Şöyle, e, mesleğimin çok keyifli yanlarıyla ilgilendiğim için çok zor yanlarını açıkçası görmüyorum. Tabii ki her meslek gibi bizde de zorluklar var. Genellikle hastalarımızın ilk başta iletişim kopukluğumuz olabiliyor. Çünkü o beni tanımıyor, ben onu tanımıyorum.
Tabii.
Ama bunları zamanla bir, e, bir tedavi sürecimiz belirli bir sürede olduğu için birlikte aşabiliyoruz. Onun haricinde keyifli yanlarına gelecek olursak, e, hastanın günden güne iyileşmesi, hastanın günden güne mutlu olması, bu ağrılı süreçte onların yanında olmak, e, bizi bir hayli mutlu ediyor. Ve gerçekten, e, çok kutsal bir mesleği yaptığım için kendimle gurur duyuyorum ve terapist arkadaşlarımla bu şekilde devam ediyoruz.
Çok önemli. Evet, hayatlara dokunuyorsunuz değil mi? Onları mutlu ediyorsunuz, sorunlarını gideriyorsunuz.
Evet, dokunup değiştiriyorum. Evet.
E, bu da insana ayrıca bir manevi huzur da veriyordur muhakkak.
Evet. Kesinlikle öyle. Dediğim gibi, e, beyaz önlüğü veya bunu taşımak, e, içindeki manevi boyutu çok önemli.
Çok önemli. Tabii. Kesinlikle. Son olarak iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Hareket bizim en büyük sanatımız ve en büyük day- dayanağımızdır. Nasıl bir doktor, e, doktorun en büyük dayanağı reçetesindeki yazdığı ilaçsa, nasıl bir diyetisyenin verdiği besinse en büyük dayanak, bizim de fizyoterapistler olarak en büyük dayanağımız egzersiz ve hareket. Günde araştırmalara göre günde yirmi dakika yirmi beş dakika yapılan egzersizler iş stresinden, iş gürültüsünden uzak yapılan yirmi yirmi beş dakika, çok kısa bir süreçten bahsediyorum. Yapılan egzersizler haftada yüz elli dakikaya geçmeyecek bir şekilde E, kalp krizi riskini ve dolaşım problemleri olan hastalarda önemli bir ölçüde rol oynadığını görüyoruz. Ve evet, kesinlikle çok önemli.
Çok önemli.
Bu süreçte hareket, hareketli yaşam, egzersiz çok önemli. Ve pandemide birçok alanda e, kısıtlama olduğundan dolayı birçok kişi evine kapandı ve hareketsiz kaldı.
Evet.
Ve de birçok kişide dolaşım problemleri oluşmaya başladı. Bunun da önüne geçmek için günde yirmi dakika, yirmi beş dakikamızı ayırıp mutlaka hareketimizi, egzersizimizi bilinçli, profesyonel eller tarafından yapmamız gerekiyor.
Çok önemli.
Tabii ki hareketli yaşam, sağlıklı hayat diye sloganımızı da belirtmek istiyorum.
Harikaydı. Sinan Bey, sizinle sohbet etmek çok keyifliydi fakat programımızın sonuna geldik. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.